Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün sizlere güzel, lezzetli bir çorba tarifi vereceğim. Çorbamın malzemeleri: bir su bardağına yakın tel şehriye kullanacağım. Bir küçük havuç rendelenmiş, bir küçük boy patates küçük küçük doğranmış, yarım kapya biber, bunları da küçük küçük doğradık. Çorbamızın terbiyesi için iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un kullanacağız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Baharat isteğe göre kullanabilirsiniz. Ben yarım çay kaşığı kadar karabiber kullanacağım çorbam için. Şimdi çorbamı hazırlamaya başlayabilirim. Çorba yapacağım tencereme iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi patatesimi ve biberimi de ilave ediyorum. Üzerine havuçlarımızı ilave edelim. Ve bunları bir iki dakika kavuracağım. Ben e, bugün çorbamda salça kullanmayacağım arkadaşlar. Böyle salçasız güzel bir çorba yapacağız iftar için hep birlikte. bir iki dakika kavurduktan sonra şehriyemi de ilave edeceğim. Daha sonra suyumu ilave edip çorbamın terbiyesini hazırlamaya başlayabilirim. Sebzelerimiz bir iki dakika kavruldu. Bu tarz çorbalar yaparken sebzeleri birkaç dakika böyle yağda kavurursak eğer daha çok lezzetli oluyor. O yüzden bir iki dakika kavuruyorum ben. Şimdi şehriyelerimi de ilave ediyorum. Şehriyelerle de bir iki dakika böyle karıştıralım, kavuralım. Daha sonra suyumuzu ilave edelim. Eğer e, tavuk suyunuz ya da et suyunuz varsa bunlarla da yapabilirsiniz. Bugün ben normal suyla yapacağım çorbamı. İftara kolay, pratik yapabileceğimiz şehriyeli sebze çorbası.
Bir çay kaşığı karabiberimi de ilave ediyorum. Ve artık suyunu da ilave edip çorbamızı pişirmeye bırakabiliriz. Ara ara karıştıralım çorbamızı pişirirken. Çorbamızın suyunu ilave ettik. üç su bardağı sıcak su ilavesi yaptık çorbamıza. Ee, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ettim. Şimdi çorbamın kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ara ara mutlaka karıştırabiliriz çorbamızı. Çorbamız pişmeye devam ederken biz de iki yemek kaşığı, iki dolu dolu yemek kaşığı yoğurt kullanıyorum ben. Bir yemek kaşığı unumuz vardı. Bunları birbirine karıştırıyorum. İyice birbirine karıştıracağım ve e, çorbamdan azar azar su alıp aşılama yapacağım yoğurdumla. Yoğurdumun çorbamın içinde kesilmemesi için bu işlemi yapacağız. Bütün yoğurtlu çorbalarda aynı işlemi yapıyoruz. Biliyorsunuz ki. Çorbam kaynamaya devam ediyor. Bu çorba hem çok kolay hem çok lezzetli e, oluyor ve çok fazla zaman harcamanıza gerek kalmıyor. Yani hemen hemen e, on beş yirmi dakikada çorbanızı hazırlayabiliyorsunuz. Bayanların e, iftarda çorba ne yapsam diye düşündüklerini çok iyi biliyorum. Çünkü özellikle iftar sofraları bizler için çok değerlidir. Ve e, hemen hemen her akşam farklı, değişik, güzel bir e, çorba yapmaya çalışırız. Bu çorbamız da kolay, pratik, lezzetli, güzel bir çorba. Çorbamın suyundan yavaş yavaş terbiyemize ilave edip aşılamaya başlayabiliriz. Evet, yoğurdumuza yavaş yavaş suyumuzdan ilave edelim.
Çorbanın suyunu ben kenara aldım. Bir üç dört dakika kadar bekledi. Tamamen kaynayan suyu yoğurtla karıştırmak istemedim. üç dört dakika bekledikten sonra yoğurdumuzla unumuzla birbirine karıştırıyoruz iyice. Daha sonra yavaş yavaş ocağımızın altı kısık olacak ve çorbamızı karıştırarak ilave edebiliriz. Artık çorbamın terbiyesini ilave edebilirim. Hızlı bir şekilde ilave edeceğim ve karıştıracağım. Ocağımın altını tamamen kıstım. Bir yedi sekiz dakika kadar da bu şekilde pişirelim ve çorbamız hazır olacak. Evet, çorbamı yedi sekiz dakika daha pişirdikten sonra ocaktan alabilirim arkadaşlar. Çorbamın üzerine böyle çok az da dereotu kullanacağım. Dilerseniz maydanoz, nane de kullanabilirsiniz. Onlar da gayet güzel yakışırlar. Ben e, dereotlu yapmak istedim bugün. Dereotunun aroması, e, tadı, lezzeti gerçekten çok güzel. Çorbamız pişti, hazır ve e, çorbamızı servise alabiliriz artık. Şehriyeli sebze çorbamız iftara hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.